Öf, bugün çok sıkıldım ya. Takvime bakalım ya. Be. <gasps> Bugün doğum günüm mü? Bunu hemen ekibe sormam lazım. Ondan maceraya çıkmamızı söyleyeceğim. Ve sonra da bir kilo pasta yiyeceğiz. Oğlum bugün Uras'ın doğum günüymüş be. A u a u ay u. A u a u ay u. Ben size dedim. Bugün doğum günüm. Ve maceraya çıkacağız. Maceradan sonra bir kilo pasta yiyeceğiz. Çikolata korkmasın. Çünkü çikolatalı değil. Çilekli. A u a u ay u. Evet ki doğru söylüyor be ya. Ayın beyni var da kişi mi uyuyor? Oğlum bırakın ya. Zaten maceraya çıkarız. Sana da bir kilo pasta alırız. Bunun macerada olması doğru mu? Ay bile uyandı.